Arkadaşlar, bugün solucan o- oyunu oynayacağız. Çok e, eğlenceli bir oyun. Oyunun adı oyunun adı Eğlenceli Solucan Oyunu gibi bir şeydi sanırım. İsteyen oynayabilir. Hemen şöyle başlayalım. Bakın. Bilen bilir zaten bu tür oyunları. Bu oyunu. Arkadaşlar, bana abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Arkadaşlar, benim diğer videolarımı da izleyip abone olup like atmayı unutmayın. Benim P U B G videom var, P U B G shortslarım var, kafa topu videolarım var, Minecraft videolarım var. Hepsini e, izlemeyi unutmayın. Yani az çok videom var yani. Bana like atıp abone olmayı unutmayın. Beni tanıyan tanır. Neden uzun zamandır video atmıyorsun diye soran çok vardır. Ya şey, aşağı iniyoruz, bisiklet sürüyoruz. Bizim havuzumuz var, onu falan işte giriyoruz. Hiç zaman olmuyor, arkadaşım bize geliyor. Ne bileyim, müsait olmuyor. Yani yoruluyorum. Yani istememekten değil zaten. Aha, öldük. Duvara çarptık yanlışlıkla. Arkadaşlar, bu videoyu on dört dakika yapmayı düşünüyorum. on dört dakika gibi bir uzunluğu olmasını düşünüyorum. Neden reklam geldi çıktın tekrar girdin diye. O zaman çıkır, reklam çıkınca çıkıp girince bir tuş çıkıyor. Ona basınca e, aynı yemek uzunluğunuzda e, şey uzunluğunuzda, yılan uzunluğunuzda devam ediyorsunuz. Öldüm. Öldüm. Şimdi reklam çıkmadı. Sıfırdan başlayacağım. O, otuz birinci miyim ben? otuz bir ne alaka? Ben oraya iz bıraktı.
Gitti. Arkadaşlar okulunuzu seviyor musunuz? Arkadaşları seviyor musunuz? Aşağı yazın beni seviyor musunuz? Veya benim videolarımda bir sorun var mı? Lütfen yorumlara yazın. Ben de öğrenmiş olayım. Bu şekilde düzeltebiliriz arkadaşlar. Hemen oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar oyunu sevdiniz mi? Siz beni seviyor musunuz? Videolarımı seviyor musunuz? Lütfen yorumlara yazın. Ben sizi çok seviyorum arkadaşlar. Like atıp abone olun. Bir sürü videom var. Seviyorsunuz tatlılar. Şu, şu koca adamı öldürmek istiyordum. Öldüremedik. Ben artık hız kullanmaya başlayacağım. Hız ne derseniz şimdi göreceksiniz. Evet evet göreceksiniz. Kesinlikle göreceksiniz. Öldüm. Hay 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 hay. Arkadaşlar en sevdiğiniz müzik ne, aşağıya yorumlara yazın. Ben bilmiyorum, bir sürü müzik seviyorum. Hiç hiç bana belli olmaz. Hiç bana belli olmaz. Yedinci olmuşuz. Yirmilikten yedinciye çıkmışız. Allah. Al şunu. Neredeyse ölüyorduk. Bu yalan oyununu bilen biler ya. Tuzağa düşmem. Ama tuzağa düşerim. <laughs> Tuzağa düşmem, tuzağa düşürürüm diyecektim. Tuzağa düştüm. Neyse aynı boyumuzdan devam edelim hemen. Bu defa tuzağa düşmeyeceğim ama. Okay, okay, da do da. Aso, aha, aha. Lan?
Teko tako tung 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 tung. Arkadaşlar aslında benim en sevdiğim şarkı var ama adını unuttum. Ne şey değil mi? Lan sen benim yeni... O beni öldürdü. Ben sonra hemen ölür ölmez onu öldürdüm. Onu ikimiz de öldük. Yanımızdan geçen de bizim öldüğümüz yemleri aldı. Nasıl bir mantık şimdi bu? Olan bana mı oldu burada? Asu, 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 lab. Arkadaşlar bu çok sinir bozucu. Ben bir başka oyun var mı hemen bakıyorum. Hmm. Hmm. Başka oyun oynayabilir miyiz? Oynayamayız. <laughs> Telefonumda oyun yok. Telefonumda oyun oynayan olmayan çocuk var mı? Sadece uygulama var. Oyun yok. Tek oyun olarak bu var. Ben oynuyorum, deniyorum, siliyorum. Hiç oyun kalmıyor telefonda. Ben nedense hiç oyun yüklemiyorum. Ya ölüp ölüp duruyorum ya. yedi dakika olmuş. Hadi hadi işine, hadi işine. Ya bu akşamın gece onun saati. Siz ne kadar bu kadar dolusunuz ya. Daha sabah oynadım, hiç kimse yoktu neredeyse. Lan gece olunca mı doluşuyorsunuz Allah aşkına ya. Anlamadım gitti. Ben hiç kimseye şimdilik savaş açmadan birazcık yem toplamaya çalışacağım. Sonra büyüyünce biraz artık savaş açmaya, sataşmaya başlayabiliriz. İyice büyümemiz lazım. Şimdi büyüksün diyorsunuzdur. Büyüküm, büyüğüm de. Bu bana yetmiyor arkadaşlar. Ne, neyine yetmiyor diyebilirsiniz. Arkadaşlar ben daha çok büyük değilim. Herkesi avlamaya şeyim yok. Ne yapabilirim? Soru. Ya bak. Bu eşeklik ya. Bu eşkıyalık ya.
Duyurdun mu? Bak ya. Bu şerefsizlik ama. Ben bir iyice yaklaş de sonra yapayım. Tamam. Not okay. Anne selamünaleyküm. Arkadaşlar konuşmuyorsam özür dilerim. Şu an fazla daldım. Ölmemeye çalışıyorum. Ölmeyeceğim de. İnat ettim. Birinci olmadan bu, bu videoyu kapatmayacağım. Ama hedefim on dört dakika. Eğer olursa, birinci olmazsak yapacak bir şey yok. on dört dakikada olmamız lazım. Neden? Yani benim sınırım o. Daha fazla çekemiyorum. Ben kendime sınır koydum. on beş dakikadan sonra çekemiyorum. Ben size garantiye almak için on dörtte durduracağım. Ölüyordum. Ölüyordum. on dakika olmuş. dört dakika sonra kapatıyoruz. Sen şurada dur. Tamam mı? Ya girme oraya ya. Bir dakika kap. Hah, şurada dokunmazlar sana. Ya bak. Girme girme. Girme. Arkadaşlar bir şeyle uğraşıyordum da özür dilerim. Öleceğim. Öldüm ben ya. Öldüm. Gerçekten öldüm. En azından aynı şeyimde doğmasaydım var ya. Gerçekte de ölürdüm. Gerçekte de ölürdüm. Oyunda da. Şimdi ölüyorum. Arkadaşlar kalp krizi geçireceğim. Kalp krizi geçireceğim ya. on bir dakika olmuş. Şimdi on ikiye geçiyoruz. Arkadaşlar en sevdiğiniz meyve ve renk ne? Yorumlara yazmayı unutmayın. Merak ettim.
Ayrıca en sevdiğiniz müziği de yazmayı unutmayın demiş miydim ben? Allah. Arkadaşlar belki video atmaya devam ederim. Belki etmem. Belki YouTube'da bir daha video çekmem. Belki full çekerim arkadaşlar. Bu size bağlı. Like atıp abone olursanız videolarım tutarsa veya emek verirsem inanılmaz çok şimdiki gibi. İyice çalışmam lazım. İyice çalışırsam şu anlık eskisi gibi bir daha çok emek verirsem devam ederim. Yani emekle veririm. Yani belki devam etmem, belki ederim. Ama etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Sizi yalnız bırakmam ben sizi. Zaten çok abonem olmadığını biliyorum ama yine de çalışacağım. Arkadaşımın kanalında kanalını da izlemeyi unutmayın. Arkadaşımın kanalının ismini şimdilik bilmiyorum. Yeni telefona geçtiği için. Arkadaşlar herkes yaşını tersten yazabilir mi yorumlara? Bu sorduğum soruların hepsini lütfen yorumlara yazın. Çok merak ediyorum. Yaş, yaşınızı bir de tersten yazın. Lütfen. Allah. Allah öldük. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Çok seviliyorsunuz. Bay bay. Öptüm.